Merhaba, ben Cem Özey. Dört Büyükler Taktik ve Finans programına hoş geldiniz. Süper Lig'de 12. hafta zirvedeki tüm dengeleri altüst etti. Namağlup lider Galatasaray sezonun ilk yenilgisini alırken en yakın takipçisi Fenerbahçe bu paha biçilmez fırsatı değerlendirerek farkı 1'e indirdi. Kısacası zirve yarışı yeniden alevlendi. Bu hafta takımların sadece rakipleriyle değil, kendi içlerindeki en büyük düşman olan istikrarsızlık ile de savaştığını gördük. Ödenen istikrarsızlık bedeli şampiyonluk maliyetini doğrudan etkiliyor. Şimdi ligin en kritik derbisi öncesi son virajda takımların bilançolarını ve stratejilerini mercek altına alıyoruz. Beşiktaş, Antalya deplasmanına bir galibiyetten fazlası için çıktı. Siyah beyazlılar maçı Tammy Abraham, Tiago Djaló ve sonradan oyuna giren Jota Silva'nın golleriyle 3-1 kazanmayı başardı. Ancak skorun anlattığından çok daha fazlası vardı sahada. Maçın ilk periyodunda uygulanan yüksek yoğunluklu baskıyla rakibine nefes aldırmayan bir Beşiktaş, ikinci yarıda skoru koruma endişesiyle kendi sahasına çekildi. Yohan Boli'nin golüyle gelen panik takımın kırılgan yapısını bir kez daha gösterdi. Bu iki devreli oyun Beşiktaş'ın bu sezonki en büyük problemini, yani istikrarsızlığı özetler nitelikteydi. Beşiktaş'ın performansını iki başlıkta inceleyebiliriz. Birincisi stratejik odak kaybı diyebileceğimiz durum. Beşiktaş maçın ilk yarısında sezonun en istekli oyunlarından birini sergiledi. Uygulanan ön alan presi Antalyaspor'u hiçbir şey yapamaz hale getirdi ve devre 2-0 sona erdi. Ancak Beşiktaş'ın bu proaktif oyun planında Salih Uçan'ın rolü ise yorumcular arasında ciddi bir tartışma yarattı. Bazıları onun enerjisini ve presin etkinliğini öne çıkarırken diğerleri ise tam tersine sakatlanana dek sahadaki en sırıtan oyuncu olduğunu belirtti. İkinci yarıda ise skoru koruma endişesi takımı esir aldı. Geriye yaslanan Rıdvan Yılmaz'ın bireysel hatasıyla gelen gol sonrası paniğe kapılan bir takım izledik. İkinci nokta ise bireysel kalitenin rolü. Rafa Silva'nın yokluğunda Cerny forvet arkasında aklıyla oynayarak takıma önemli katkı sağladı. Ancak asıl dikkat çekici olan Jota Silva'ydı. Oyuna girer girmez attığı golle maçı kilitledi. Toplamda bir tam maç bile oynamadan iki gole ulaşan bir oyuncunun teknik ekip tarafından ısrarla kenarda tutulması, potansiyelin etkin kullanılmaması sorununu gündeme getiriyor. Beşiktaş'ın durumunu bir finansal analist gözüyle değerlendirelim. Varlık yönetimi ve ROI, yatırımın geri dönüşü. Jota Silva, şu anda Beşiktaş'ın bilançosundaki yüksek potansiyelli ancak atıl bırakılmış bir varlık, asset gibi duruyor.
Oynadığı kısıtlı sürede 2 gol atması olağanüstü yüksek bir yatırım geri dönüşüne, ROI, işaret ediyor. Tıpkı bir şirkette yönetimin kişisel tercihleri nedeniyle yüksek performanslı bir projenin göz ardı edilmesi gibi. Bu durum devasa bir fırsat maliyeti yaratır. Bu sadece bilançoda görünen bir verimsizlik değil, bazı yorumcuların ihanet olarak nitelendirdiği piyasa duyarlılığını, market sentiment, tamamen yok sayan bir yönetim hatasıdır. Peki Beşiktaş'ın bu 90 dakikasından çıkaracağımız net iş dersi ne? Şudur: İş dünyasında ilk yarıda elde edilen pazar liderliği ikinci yarıda stratejik odaktan sapılırsa kolayca kaybedilebilir. Beşiktaş istikrar sorunları yüzünden elindeki avantajı riske atarken şimdi de pazar liderinin tökezlediği anda agresif bir hamleyle aradaki farkı kapatan takıma bakalım: Fenerbahçe. Fenerbahçe için Kayserispor maçı bir lig maçından çok daha fazlasıydı. Liderin beklenmedik yenilgisi Sarı lacivertlilere zirve farkını eritmek için altın bir tepsi sundu. Bu motivasyonla sahaya çıkan Fenerbahçe, Marco Asensio, Nene, Eki ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle sahadan 4-2 galip ayrıldı. Maçın kilit anı sıkışan oyunu 38. dakikada akıl dolu bir duran top organizasyonuyla açmaları oldu. O andan itibaren Fenerbahçe kalitesini ve artan özgüvenini sahaya yansıtarak kritik bir 3 puan aldı. Fenerbahçe'nin galibiyetini getiren iki temel taktik bulgudan bahsedebiliriz. Birincisi kilit açan kalite ve stratejik sabır. Maçın ilk bölümünde Fenerbahçe oyunu soğutan ve kompakt bir savunma yapan Kayserispor'u aşmakta zorlandı. Ancak 38. dakikadaki duran top golü tam olarak kaosu delen yapısal bir çözümdü. Marco Asensio'nun o dar açıdan yaptığı vuruş saf bir futbol aklı ve kalite göstergesiydi. Bu golün hemen ardından gelen ikinci gol ise yakalanan momentumdan faydalanma ve hızlı geçiş hücumu dersiydi. İkinci bulgu ise ön alan presinin sonuç vermesi. İkinci yarının başında gelen üçüncü gol, teknik direktör Tedesco'nun oyun planının kusursuz bir yansımasıydı. Talisca'nın presiyle kazanılan ve Nene'nin bitirdiği pozisyon, Fenerbahçe'nin artık top rakipteyken ne yapacağını daha iyi bildiğini gösteriyor. Ancak galibiyete rağmen yenilen iki gol, savunma konsantrasyonundaki operasyonel risklerin hala devam ettiğinin bir uyarısı. Fenerbahçe'nin bu sezonki başarısını bir iş analojisiyle açıklayalım. Yeni varlıkların entegrasyonu ve sinerji. Asensio, Nene ve Kerem Aktürkoğlu gibi yeni transferlerin skora anında katkı vermesi, bir şirketin yeni satın aldığı birimi kendi operasyonlarına rekor sürede ve başarıyla entegre etmesine benziyor. Bu oyuncuların birbirleriyle yarattığı sinerji, örneğin Fred'in Kerem'e yaptığı asist gibi anlar, entegrasyon sonrası ortaya çıkan ve 1 plus 1'in 3 ettiği o katma değeri temsil ediyor.
Başarılı bir M&A süreci şirketin pazar değerini nasıl artırırsa bu transferler de Fenerbahçe'nin şampiyonluk potansiyelini öyle artırıyor. Peki Fenerbahçe'den çıkaracağımız iş dersi ne? Şudur: rekabette liderin beklenmedik bir pazar payı kaybı yaşadığı an agresif ve kaliteli hamlelerle aradaki farkı kapatmak için en doğru zamandır. Fenerbahçe yeni varlıklarını başarıyla entegre ederek pazar payını artırırken şimdi de pazarın zirvesindeyken kendi içindeki bir sistem hatası yüzünden pay kaybeden lidere bakalım: Galatasaray. Ve haftanın en çok konuşulan sonucuna geldik. Namağlup lider Galatasaray, Kocaelispor deplasmanında 1-0 mağlup olarak sezonun ilk yenilgisini aldı. Victor Osimhen'in golünün VAR'dan dönmesi teselli olmadı çünkü teknik direktör Okan Buruk'un maç sonu itirafı her şeyi özetliyordu. Hak edilmiş bir yenilgi. Bu sonuç sadece bir puan kaybı değil, aynı zamanda derbi öncesi ciddi bir psikolojik darbe oldu. Galatasaray'ın bu yenilgisini iki kritik hata üzerinden analiz edebiliriz. Birincisi, stratejik tercih hatası, çift forvet ve zayıflayan merkez. Okan Buruk'un bu maçtaki Osimhen Icardi çift forvet denemesi kağıt üzerinde cesur ama sahada işlemeyen bir stratejiydi. Bu sistem takımın en güçlü yanı olan orta saha kontrolünü tamamen zayıflattı. Özellikle İlkay Gündoğan gibi bir oyun aklının yokluğunda bu tercih adeta bir intihardı. Bu durumu ürün pazar uyumu olmayan bir stratejinin başarısızlığı olarak tanımlayabiliriz. İkinci faktör ise düşük motivasyon ve bireysel formsuzluk. Taktik kadar önemli olan diğer faktör mental hazırlıktı. Takım genel olarak sahada daha az istekli ve daha az konsantre bir görüntü çizdi. Rakibi küçümseme, Avrupa ve lig maçı arasındaki motivasyon farkı gibi faktörler bu yenilgiyi hazırladı. Leroy Sané ve Mauro Icardi gibi kilit oyuncuların bireysel olarak kalitelerinin çok altında kalması, sistem ne olursa olsun takımın çöküşünü hızlandırdı. Tıpkı bir şirkette kilit personelin motivasyon kaybının tüm departmanın performansını yerle bir etmesi gibi. Galatasaray'ın bu yenilgisine kurumsal bir risk yönetimi perspektifinden bakalım. Kadro derinliği ve anahtar personel riski, key person risk. Bu mağlubiyet Galatasaray için bir stres testi oldu ve kadro derinliğinin sanıldığı kadar iyi olmadığını acı bir şekilde gösterdi. İlkay Gündoğan gibi tek bir oyuncunun yokluğunun tüm sistemin çöküşünü tetiklemesi, bir şirketin kilit bir yöneticiye aşırı bağımlı olmasının yarattığı anahtar personel riskinin kusursuz bir örneğidir. Sahada bir futbol aklı kalmayınca Leroy Sané gibi diğer değerli varlıklar da etkinliğini yitirdi. Bu, anahtar personel riskinin en tehlikeli yan etkisidir. Sadece bir kişiyi kaybetmezsiniz, o kişinin etrafında dönen tüm verimlilik ekosistemini kaybedersiniz.
Peki Galatasaray'dan haftanın iş dersi ne? Şudur. Pazarda uzun süre zirvede kalmak rehavete yol açabilir. En tehlikeli rakip, en beklenmedik ve en motive olandır. Zirvedeki bu sarsıntıdan sonra şimdi de büyük bir zaferin ardından kendi sahasında istikrar sınavını geçemeyen Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor, Galatasaray beraberliğinin yarattığı olumlu havayı kendi evinde sürdüremedi. Paul Onuachu'nun golüyle öne geçmelerine rağmen Alanyaspor ile 1-1 berabere kaldılar ve Ianis Hagi'nin harika golüne engel olamadılar. Ancak maçın en çarpıcı özeti Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'den geldi. Tekke'nin bir puan bizim için artı oldu şeklindeki dürüst özeleştirisi takımın sahadaki performansının ne kadar yetersiz olduğunun bir kanıtıydı. Trabzonspor'un puan kaybını iki ana başlıkta ele alabiliriz. Birincisi savunmadaki yapısal kırılganlık. Kilit stoperler Savic ve Batagov'un yokluğu takımın sadece savunma direncini değil, geriden oyun kurma becerisini de tamamen bitirdi. İlk kez birlikte oynayan Baniya Okay Yokuşlu tandemi uyumsuzdu ve bu durum rakip Alanyaspor'a büyük cesaret verdi. Bu tıpkı tedarik zincirindeki kritik bir halkanın kopmasının tüm üretim sürecini durdurması gibidir. İkinci sorun ise inisiyatif kaybı ve hücumda üretkensizlik. Trabzonspor golü bulduktan sonra oyunu kontrol altına almak yerine inisiyatifi tamamen rakibe bıraktı. Fatih Tekke'nin de belirttiği gibi takım çok üretken olamadı. Bu durum organize bir hücum planından çok bireysel yeteneklere bağımlı kalmanın bir sonucuydu. Galatasaray beraberliğinden sadece bir hafta sonra bu kadar düşük tempolu ve isteksiz bir oyun oynamak ciddi bir mental konsantrasyon eksikliğine işaret ediyor. Trabzonspor'un sahadaki performansından çok Fatih Tekke'nin saha dışındaki liderliği bize önemli bir iş dersi veriyor. Liderlik ve şeffaf raporlama. Tekke'nin kötü bir maç oynadık ve bir puan artı oldu gibi açıklamaları bir CEO'nun şirketin çeyrek dönem sonuçları kötü geldiğinde hissedarlara karşı yaptığı dürüst ve şeffaf bir açıklamaya benziyor. Sorunları gizlemek yerine durumu olduğu gibi kabul edip çözüm arayışını dile getirmek, uzun vadede paydaşların yani taraftarın güvenini yeniden kazanmak için atılacak en doğru adımdır. Bu, kriz anlarında sergilenmesi gereken modern bir liderlik tavrıdır. Ve Trabzonspor'dan haftanın iş dersi, büyük bir başarıdan sonraki ilk sınav en zorudur. Çünkü aşırı özgüven en tehlikeli zayıflıktır. Şimdi dört büyüklerin bu tecrübelerinden süzdüğümüz haftanın 3 kritik iş dersine bakalım. Bu haftanın futbol sahasından iş dünyasına taşıyacağımız 3 net ders var. Birincisi risk yönetimi, kriz yönetimi. Galatasaray'ın yaşadığı gibi pazar lideriyken potansiyel riskleri, rakibi küçümseme, kilit personel eksikliği görmezden gelmek, yönetilmesi zor bir krize yol açar. Proaktif risk yönetimi, kriz anında reaktif olmaktan her zaman daha ucuzdur. İkincisi, atıl varlıkların fırsat maliyeti. Beşiktaş'ın Jota Silva örneğinde olduğu gibi Bir organizasyondaki yüksek potansiyelli bir varlığı, çalışan, proje, teknoloji, atıl bırakmak sadece o varlıktan değil, onun yaratacağı çarpan etkisinden de mahrum kalmak demektir. Bu, bilançoda görünmeyen en büyük maliyetlerden biridir. Üçüncüsü ve sonuncusu, şeffaf liderlik güven inşa eder. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin başarısızlığı dürüstçe kabul etmesi, zor zamanlarda güven inşa etmenin temelidir. Paydaşlar, sorunları gizleyen liderlerden çok, onları kabul edip çözüm arayan liderlere sadakat duyar. Kısacası Süper Lig'in 12. haftası zirve yarışında tüm dengeleri değiştiren bir uyarı ateşi oldu. Önümüzdeki hafta zirvedeki derbinin psikolojik hazırlığı ve orta sıra takımlarının istikrar arayışı en çok konuşacağımız konular olacak. Futbolun karmaşık dünyasında yolculuğumuza katılmak, takımların başarı sırlarını keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara şu soruyu cevaplayın. Bu hafta yaşanan sürpriz sonuçlar sizce 1 Aralık'taki derbinin stratejisini nasıl etkiler?